Merhaba arkadaşlar. Arda'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Belki beni bazılarınız bilir. Ben Ayşe'nin Dünyası. Evet, şu anda bir duyuru. yirmi abone olduk. Tabii kanalımda bulabilirsiniz yirmi abone. Ayşe'nin Dünyası yazarsınız.
Ben, benim kanalım değil, Ayşe'nin kanalı arkadaşlar.
Ee, Arda'nın kanalı değil, benim kanalım yirmi abone oldu.
Ayşe duydun mu söylediğini?
Yakında ee, umarız Arda'nın da kanalı on yirmi olur. Öyle.
Arkadaşlar.
Kanalıma da abone olun. Yükselsin abone sayım. Şöyle ayranı da içelim.
Ayşe'cim kendini arkadaşlar anlatsın.
Ben Ayşe. on yaşındayım. Kıbrıs'ta yaşıyorum. <laughs> Şöyle detaylara giriyormuşum.
Ayşe bir şey sordu.
Kıbrıs'ta yaşıyorum.
Ha, video çekelim.
Ee, K E T de okuyorum. <laughs> Bunları mı istiyorsun Arda, ne?
Kişisel özelliklerini anlat bize.
Oha. <laughs> Ee, meraklarım var. Aşçı olmak istiyorum büyüyünce. İşte öyle. O zaman Arda'nın kanalına hemen abone oluyorsunuz. Ona yakında bir on abone sürprizi gelecek. Ama ilk on abone olsun, tamam mı? üç kişi de abone olsun, ona bir parti yapacağım.
Yuuu, bye.